İslam'ın beş şartı.
İslam'ın mı? Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, e, kelime-i şehadet getirmek.
İman.
E, Allah'a inanmak, peygambere inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, e, kaza ve kadere inanmak, ahiret gününe inanmak.
Beş vakit namazda toplam kaç rekat var?
Şimdi dört başta var. dört, on, on dört oluyor. Sonra ne oluyor? altı orada. yirmi iki. E, bitir harcı sayayım mı? beş, kırk.
kırk.
Evet, kırk.
Cennetin kapısında ne yazar?
Kelime-i tevhid, e, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah.
Anlamı nedir?
E, Allah'tan başka ilah yoktur. Peygamber aleyhisselam onun, Muhammed aleyhisselam onun kulu ve elçisidir.
İmam Hatip'te mi okuyorsun?
Hayır.
Nereden biliyoruz bunu?
E, im Evet, imamım ben.
Meslek lisesi. Bunları hepimiz biliyor İmamlık mı?
Yapıyorum bunların. Evet. Evet. E, bunları yapıyorum.
Bize namaz kıldırdı abi.
E, biraz.
Namaz mı kıldırıyorsun?
Evet abi.
Kıldırıyor musun?
Az önce Ayasofya'da namaz kıldık.
Kamet getirir misin?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.